Gençler, ne yapıyorsunuz? Edit yapmaya da üşeniyorum. Da yavaş gel Allah aşkına ya. Güzel Bursa'nın yeşil yolları. Hep dağlı yollar var yani. Sürekli dağı görüyorsunuz. Herkese selam. Son derece amatör, ekipmansız bir videoya hoş geldiniz. Yaklaşık üç aydır saçımı kestirmiyordum ve bugün saçımı kestirmeye gideceğim. Onun da hem de YouTube'a bir şeyler atmıyorsun diye kızıyorsunuz. Canlı yayınlarda bile söylüyorsunuz. O yüzden artık dedim ki bir şeyler atayım bari. Bakın size bizim ekibi göstereyim. Gençler, ne yapıyorsunuz? Amatör doğal bir çekim olacak demiştim. Neden böyle diyorum? Çünkü kesmeye üşeniyorum bazı şeyleri. Edit yapmaya da üşeniyorum açıkçası. Ee, o yüzden böyle lambur lumbur çekiyorum yani. Burası bizim meşhur Acemler, Bursa'yı bilmeyenler için söyleyeyim. Burası Bursa Spor İstasyonu oldu. Timsah Arena yapıldıktan sonra. Pınar bir dakika. Bakın burası her zaman sıkışıktır. Burası Bursa'nın kalbi. Çünkü Bursa'da böyle garip bir yol sistemi olduğu için iki tane ana yol var. Böyle ayrılıyor çatal gibi. Herkes buradan ayrılıyor. Acemlerden sonra ya İzmir yolu ya da işte Mudanya yolu böyle ayrılıyor. Kararını veriyorsun. Da yavaş gel Allah aşkına ya. Bak şu öküz gibi gidiyor bak bu arabalar öküz gibi gidiyor. Yerde de inanılmaz bir polen var. Benim de alerjim bayağı tetiklendi bu polenler yüzünden. Burnum falan şişti yani, hissediyorum. Yani bu minivan tarzı diyorlar herhalde bunlara. Ticariler işte. Bunları gördüğünüz zaman kaçın.
Kaçın diyor, kaçın.
Buradan da Çekirge'ye çıkıyorsun. Böyle güzel Bursa'nın yeşil yolları. Bugün GoPro ile çekim yapıyorum. Bunda edit daha kolay oluyor çünkü telefondan bazen gönderemiyorum. Böyle hatlar karışıyor, bir şeyler oluyor telefonda, sıkıntı oluyor. Ama bunda o içindeki micro S D mi ne, onu bir U S B şeyine taktığım zaman direkt bütün belgeleri bilgisayara attığım için tık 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 hemen edite gidiyor onlar. İşimi bayağı kolaylaştırıyor yani. Bir de görüntü kalitesi olarak falan daha iyi galiba GoPro. Bir de hemen elimde tutabiliyorum rahat rahat, küçük. Böyle istediğim gibi döndürüyorum. İstediğim yeri hemen çekebiliyorum. O güzel oluyor. Bakın şöyle de Uludağ'ın manzarası gözüküyor mu bilmiyorum. Bunun kamerası alıyor mu ama şimdi tabii büyük ağaçlar geldi, kapandı.
Böyle şu an görebilirsiniz. Böyle dağlı yollar var yani. Sürekli dağı görüyorsunuz. Ben de şuraya gireyim. Mekana geldik. Saç bayağı uçtu gitti. Şu yanlar çok sıkıntı oldu. Bunlar böyle karman çorman. Şu üst taraf çok kabarıyor. Ondan sonra zaten genelde yan ve üstleri e, toparlatıyorum. Hani önler bir tık daha yine uzun kalıyor. Ama bu, bu sefer sağlam bir kısaltma yaptıracağım. Enseler falan da uçtu gitti. Artık buradan saç çıkıyor. Ense o kadar uzadı ki böyle saçlar buradan havalanıyor. Şimdi Efraim abiyle güzel bir şekil veririz. Geçen seferki telefona çektik ya.
Hı.
Telefonda çok uzun bir video olduğu için sıkıntı oldu.
He.
Daha sonra da uğraşmadım açıkçası.
Hı.
Unuttum. Şimdi bir de boşluk ya abi. Bir de dört gün sokağa çıkma yasağı gelecek.
Tabii tabii. O da geliyor bu hafta sonu açıklandı ya.
Aynen. Or
E zaten bizim çalışma günümüze kısıtlandı.
Evet.
Önümüzdeki hafta pazartesi salı yok, bu cumartesi yok.
Aynen. Senin ama e, fulldür.
Full hepsi doldu kardeşim.
Saat başı değil mi?
Tabii tabii saat beş saat beş. Yani zaten ben her zaman çalıştığım sistem.
Hı.
Zaten normalde bayrama iki hafta kala benim full dolardı yerler hep.
Evet.
Bu sefer de aynı şekilde oldu.
İşte birazcık da dediğim gibi mahalle arası berberler için.
Yani tabii tabii onlar için daha çok. Tamam, kısacık güzel bir şey yapıyorum sana kardeşim.
Vallahi bir rahatlatmak lazım kafayı.
Olabilecek en güzelini.
Eyvallah.
Maşallah var baksana.
Evet. Survivor saçı oldu ya resmen.
Öyle olmuş.
Ben de abi babamın saçını üçe vurdum.
Makine.
Aynen. Temiz oldu aslında. Beklediğimden daha temiz yaptım.
Seyrek mi saçları?
Yani çok seyrek değil aslında. Gür diyebilirim.
He.
Sadece şu an hani sen kesiyorsun ya abi, şu yukarısı köşe.
Evet.
Oralar bir tık aynen.
Şunlar.
Bir tık böyle köşeli gibi oldu. Orayı da tam çözemedim nasıl böyle geçiş.
Geçişi, geçişi yapamadın mı? E tabi o biraz ustalık gerektiriyor şey.
Aynen. Ama böyle e, nasıl diyeyim? Yama yama olmadı saç yani, düzgün.
Kötü bozmadı en azından.
Aynen.
Bu süreçte ben şimdi, bu süreçte şimdi ben markete, pazara gittiğim zamanlar falan görüyorum.
Hepsi aynı hizada oldu.
Bizim mahallede falan.
Herkes şey yapmış değil mi?
Komando taburu canım maşallah her yer.
Aynen. Barış abi de yapmış.
Yapmış mı işte onları?
Aha. Şaka maka ama iki ay iki ay bitti abi ya.
Herkes bir şekilde nasibini aldı. E tabi. İki ay geçti.
Yani şu dönemde bile zaman çok çabuk geçiyor baktığın zaman.
Öyle geçti aynen. Ben hep de geçmez sanıyordum. Ben hayatımda ilk defa o kadar uzun süre evde kalmışlığım oldu.
Evet.
Bu kadar uzun süreç kalmadı ki bugüne kadar.
Evet.
Demek ki geçiyormuş.
Geçiyor abi ya bir şekilde.
Evde kendime aktiviteler çıkardım işte. Bir süre çocuklarla biraz vakit geçirdik.
Hı.
Birazcık yengenle böyle el işi, süsleme sanatları falan yapıyor bir şeyler.
Ha.
Bu süreçte bulaştı tabii o işlere.
Hı hı.
Değişik şeyler. El sanatları. Onlara bulaştık. Birazcık onlara yardımcı olduk.
Hmm. E, Temizlik yaptın mı abi?
E, onu da yaptırıyorlar. Onu da yaptırıyorlar.
Evet.
Mutfak zaten benim için ayrı bir hobi kardeşim.
Yemek yapmayı seviyor musun?
Mutfaktan yaparım, yaparım. Her türlü yemek, yemektir, mezedir şeylerimi.
Vallahi.
Tabii. Salata çeşitlerini, işte burgerlerimi, değişik e, etlerimi, şeylerimi. Onları hepsini ağırlıklı kendim yaparım.
Hı.
Ama sulu yemekler, çorbalar, fırın yemekleri.
Hı hı.
Onlar ağırlıklı hanıma ait.
Hı hı.
Tatlılar. Ama geri kalan şeyler.
Hı.
Balık, et mutfağı olsun.
Oo.
Mezeler, salatalar olsun. Atıştırmalıklar olsun. Onlar benim e, şeyimdir.
Hı hı. E sende kesin abi bıçak seti vardır şöyle güzel.
O, o konuda var, güzel bıçaklarım var.
Aynen. O mutfağın
Ma- marka marka söylemek gerekirse Pirge.
hı, pirge.
Pirge bıçaklarından Bursa'nın e, köklü bir firmasıdır kardeşim.
Hı.
Pirge'den çok güzel bıçak setlerim var. Aldım işte.
Mutfağın zaten
Parmağımızı kesmeden, koparmadan yapıyoruz bir şeyler.
vallahi abi onlar da
Biz zaten e, şeyden aşçı çocuğuz kardeşim.
vallahi.
Tabii bizim babamız uzun yıllar Uludağ'da otellerde, restoranlarda mezecilikten gelme.
Ha. Hı.
Et restoranları falan vardı şeyde zamanda.
Tabii evde de yapıyordu o zaman.
Tabii tabii evde hiç e, şey yapan babam hiç mutfaktan çıkan bir insan değil.
Hı. Bazıları abi böyle yapmıyor ya. İşte yeterince zaten işte yapıyorum gibi.
Vallahi Berkan, e, ha, bazıları öyle dediğin gibi de o sektördekileri diyorsun.
Evet.
Benim babam bir şey yapardı ya. Ben e, çocukluğumda da bilirim öyle.
Hı.
Mutfaktan hiç çıkmazdı yani. İşi gücü mutfak.
Hobi abi ya biraz yemek yapmaktansa artık o hobiye giriyor.
Hanımın hepsi. E, benim için de tabii tabii. Aynen öyle. Benim için mutfak ayrı bir şey ya. Yengenle yıllardır kavga ediyoruz mutfak diyor. O diyor, o diyor mutfak benim, ben diyor mutfak benim.
Valla.
Bir şey kalamadık yani, <laughs> kalamadık.
Evet.
Ortak kullanma taraftar değil. Sen çıkacaksın diyor, her şeyi ben yapacağım diyor.
Evet. Benim annem de sevmez böyle bir iş yaparken mutfağa gir, girme yani girmemizi istemez.
Bu şimdi şey yapamıyor tabii. Siz gir- girince değil mi?
Aynen. Ayak altında dolaşma diyor.
Bizimkisinin derdi o. Yengenin derdi o.
Aynen. Sevmiyorlar ya hiç.
Gir, girme diyor. Ben de e, çıkmayacağım diyorum.
Evet.
Ciddi kavgalarımız o yönden. Tatlı kavgalar tabii.
Evet.
Abi benim saçım bir iki buçuk ayı falan var değil mi? İki buçuk üç ay.
Var, var Berkan, var. E zaten elli gün biz kapattık. Kapatmadan öncesi de bir e, muhtemelen bir iki üç hafta öncesi falan herhalde kesmişizdir.
Evet.
Benim ajandamda kayıtlıdır gerçi o. Tarihi tarihi saat saatine bakabiliriz merak edersen.
Aha. Arşiv.
Bir önceki tıraşın şeyi kayıtlıdır.
Evet.
iki bin yirmi ajandamda.
Ama abi çok düzgün kesmişsin. Yani şu güne kadar bile çok sırıtmadı yani saç.
Katlı katlı güzel şey yapıyoruz ya kardeşim, makasla böyle güzel şeyde.
Evet.
O uzarken bozmaz. Yani çok uzar e, ama şekilden asla çıkmaz.
Hı hı.
E, güzel güzel uzamaya devam eder.
Evet. Ya böyle abuk subuk bir uzaması olmadı yani.
Tabii bazı yerler işte favori ve enseler biraz dağıtır.
Evet.
Hani kesim güzel yapıldığı zaman senin saçın da güzel. Sonuçta sen uzun saçtan geldin.
Eyvallah. Aynen.
Uzun saçtan buralara geldik. Yani uzarken de uzaması da güzel oluyor. Şey yok yani.
Evet.
Yani kullanımı rahat olmuş olsa böyle yanları aldıktan sonra üstler bu şekilde kalabilir biraz.
Hı hı.
Ama kullanım işte uğraştırır biraz. Kısa gibi rahat olmuyor.
Yani aynen abi ya.
Kısa gibi rahat olmuyor.
Ben de bayağı aldım ya, kendi dediğim gibi. Daha önce yaptığımız ayarda. Aynen. Rahat saçı makine aldım. En son bunu çıkartırım ben. Aynen. Böyle girelim. Sonra şey. Sonra evet. Kamera arkası. <laughs> Onun arkasını ayarlayacağım. Şeyler
Farklı bir stil olarak bir şey denenebilir mi bu dönemde?
Ee, saç olarak mı?
Aynen.
Sana mı?
Evet.
Yani kısa da oynama yaparız kardeşim. Yani uzun da uzun istemiyorsun.
Hı.
Zaten yaz da geliyor. Rahat kısa saçlarda oynamalar yaparız.
Hı. Mesela ne yapılabiliyor?
Sen sıkıldığın zaman. Ama dediğin gibi sen şimdi yanları çok fazla makine sevmiyorum diyorsun ama.
Hı hı.
Yanları makineleri biraz daha kazıyarak da şey yapabiliriz. Hani biraz daha makine tıraşına doğru üstleri de kısacık olacak şekilde de yapabiliriz.
Hı.
İstersen bu tıraşta geçenkinden daha kısa da yapabilirim. Ayaklar ileride dursun öyle. Ha, ortaya getirme.
<laughs> Bu kadar gidiyor abi.
Ha, tamam. Üstler ne güzel çıktı şimdi kesmeye kıyamadım.
Senin bu jileti koyalım abi. Şeye.
Onu yapacağım. Hı?
Onu net koyalım.
Ustura hareketleri mi?
Evet.
Tabii onları koymamız lazım.
Sanat ne güzel geldi. Aynen abi. Top sende. Hızlıca. Vallahi, vallahi abi işte eee, yavaş yavaş atmaya başlıyorum. Benim de. Atarsın ya. Aynen. Ha, bunu tek şey halinde yapacaksın. Başka videolarla mı Yok yok, tek tek bu video. Sadece sana özel video. Teşekkür ederim. Mesaj yollarsın bana aklına. Tamam. Göndereyim sana linki abi. Takip edelim oradan. Aynen. Destek oluruz. Hı? Destek oluruz.
Peki için olmak için.
Aynen. Beğeni.
<laughs>
Abone ol.
Geçeyim mi arka sesi? Yok abi önemli değil. Zaten müzik yapalım biraz. Yani müziği aslında gerek yok. Böyle gayet iyi. Hı. Açmışsın böyle piyasalar durumuna göre. Hı hı.
Euro'ya bak. yedi altı.
Dolar biraz çekildi galiba. Sterlin dokuzdan döndü ya. Bugün borsa biraz, bugün borsa biraz hareketli.
Uçtu gitti vallahi. Hı hı.
Yüzde bir prim var. Zaten bu süreçte herkes borsacı oldu, bitcoinci oldu. Ya bir sürü arkadaşımla kimle konuşsam e, evde çok vakit var ya.
Hı hı. Evet.
Abi diyor vaktimizi çok güzel değerlendiriyoruz. Şunu alıyoruz, bunu satıyoruz. Şunu alıyoruz, bunu satıyoruz. Kağıtlar üzerinde.
Evet, alsat da yaptılar o dönemde.
Tabii tabii kağıtlar üzerinde.
Kar yapabil yapmışlardır ya.
E var var.
Bayağı düştü.
Genelde hep herkes e, şey yaptı bu süreçten. Ya baktığın zaman kısa vadede mesela anlık e, zararlar şeyler oluyor ama bu şeylerde önemli olan e, yatırdığın paranın aciliyeti olmaması lazım.
Hı hı. Evet.
Acil lazım olan para değilse bakıyorsun art eksiye de düşse.
Hı hı. Evet.
Sonra borsada da aynı şekilde şeylerde hepsinde. Yatırım araçlarının öyle bir şey var işte hepsinde olduğu gibi.
Evet. Vallahi böyle gelecek. En çok duşta anlıyorsun saçı yıkarken.
İlk uzun saçı kestik ya. İki gün şey aradım. Toka aradım.
<laughs>
Duşta.
Alışkanlıklar tabii.
Evet, alışkanlık.
Barış falan şey yapıyor mu? Antrenmanları onlar ne yaptı? Ya da sen yapıyor musun yine?
O evde galiba abi. Hı hı.
Evde mi yapıyorlar artık?
Evet.
Çok selamını söylersin denk geldiğin zaman.
Tamamdır, aleykümselam abi. Dün A V M'ler dolmuş taşmış abi.
Öyle mi? Öyleymiş akşam gösterdi. Onun aslında eldivenle şey.
Ha,
He. Olmuyor ki eldivenle. Lastik yapışıyor.
evet.
Yapışıyor.
E zaten alkol yaptığın için
Tabii onları yaptığımız için.
başlamadan önce steril olmuş oluyor.
Tabii tabii. Her yere, her yere şey yapıyoruz her müşteriden sonra.
Zaten bir on beş yirmi dakika geçti şeyden sonra.
Geçti geçti.
Sen gönderdikten sonra.
Erken gönderdim onu. Ben de sağa solu steril ettim güzelce. Şimdi randevuyla çalışmayan meslektaşlarımız beni arıyorlar. Ya abi ya biz yıllardır alışmadık bu randevuya, müşterimizi alıştıramadık. Nasıl yapıyoruz, nasıl oluyor, nasıl bitiyor? <laughs> Ben diyorum ya iki bin bir iki bin iki yılından beri biz randevulu çalışıyoruz.
Vallahi. O kadar oldu mu abi ya yirmi sene?
E, tabii tabii ben iki, iki bin bir yılındaydım. Karşı meydandaydık o zamanlar. Ee, o zamanlar bile hep randevulu çalışırdık.
Hmm. Hı hı.
Şey yapmazdık. Yani yoğun olmadığı zamanlarda randevusu da tabii çat kapı gelen müşteri e, müsait olan arkadaş olduğu zamanlar hemen yönlendiriyoruz da.
Hı hı. Hı hı.
Genelde bizim randevu sistemimiz bizim yirmi yıldır kardeşim.
Hı hı.
O yüzden benim müşterim şeydir, alışkındır öyle. Ya bugün şimdi hiç telefonum çalmıyor farkındaysan.
Evet.
Çünkü o gün e, Tayyip Erdoğan televizyonda açıklamaya başladı.
Hı.
on bir Mayıs haberleri yasak kararını.
Evet.
İftar sofrasına oturamadım Berkan.
Valla.
Sofraya oturamadım. Yani on beş yirmi dakika gecikmeli oturdum.
Hı.
Yani telefondan nasıl biriyle konuşuyorum, bir işi arkadan biri, biriyle konuşuyorum arkadan birisi, sürekli araya araya.
Evet.
E zaten e, o gün ve ertesi gün arayanlarla bayrama kadar olan bütün randevuları doldurmuş oldum.
Evet. Hı.
Son, son kalan sahalar artık.
Zaten benim gibi pusuda bekleyen çok vardır abi.
Sen de o gün aradın değil mi?
Evet.
İlk arayanlardansın değil misin?
Olabilir. Yani gözünüz aydın diye.
Aşağı yukarı. He. Zaten o gün ve ertesi gün arayanlarla zaten ajandam evdeydi.
Evet.
Arayan herkesi yazdık. Son zamanlarda tıraşı ne yapacağız diye şey yapanlara da öyle bir öngörüde bulunmuştum zaten ben bayrama bir iki hafta kala.
Ha.
Herhalde seninle de öyle konuşmuştuk yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Bir iki hafta kala açmamız çok kuvvetli ihtimal diye.
Evet.
Öyle oldu. Öngörümüz doğrultusunda oldu.
Evet.
Bu süreçte evde şey yapmalar, pide yapmalar, ekmek yapmalar.
Değil mi?
Tabii onlar, onlar da moda oldu.
Evet.
Saç tıraşları da moda oldu. İnzivaya çekilmemiz şeyi değerimizi arttırdı mı Berkan?
Vallahi abi bence öyle.
Herhalde biraz değerimiz anlaşıldı değil mi?
Aynen.
E zaten sağ olsun müşterimiz bizlere böyle değer veren insanlar.
Hı hı.
Abilerimiz, arkadaşlarımız hep de. Kimisi maalesef bunu herkes için de söylemeyeceğim işte hani.
Hı hı.
Herkes için söyleyemiyorum. Maalesef kimisi.
Herkes farklı abi. Farklı karakter yapısına sahip.
Kimisi hala e, işte berber değil mi ne olacak? İşte ne olacak işte herkes evindeyken gördü bu süreçte.
Evet. Değil mi? Uludağ çok güzel gözükmeye başladı benim gözüm abi ya.
Hı?
Uludağ. Böyle yeşillerin tonları falan filan.
Evet evet.
Hava mı temizlendi? Ne oldu böyle?
Uludağımız E tabi sanayi bacaları e, şey yaptı.
Daha bir güzel gelmeye başladı sanki.
Bursa'da e, şehrin her bir e, yakasında şeyleri var. Büyük büyük ağır sanayi kuruluşları var.
Evet.
Tekstildir, otomotiv sanayidir hepsi. E, şimdi şey yapınca bir süre durgunluk olunca ya inşallah eski performanslarına dönerler tabii, böyle hareketlenir, canlanır tabii her yer sanayimiz şeyimiz falan da.
Evet. Hmm.
Erkan artık bunu çıkarmanı rica edeceğim.
Tamam.
Çünkü onunla artık şeyimiz kalmadı. Çünkü kulak etraflarını alırken çıkarsak da o zaman sıkıntı olmuyor.
Aynen.
Genelgede öyle.
Öyle mi yazıyor?
Tabii.
Kulak etrafın...
Müşteri de maske takacak diyor. Gerektiği yerde çıkaracak diyor. Çıkarması gereken durumlarda diyor. Tabii buraları maskeyle alamıyoruz.
Ha. Yani doğal olarak.
Biz de elimizden geldiği kadar kurallara uymaya çalışıyoruz.
Ha.
Tek kullanımlık önlüklerimizi sipariş verdik. Maşallah kara borsa.
Vallahi mı?
Hiçbir yerde bulamıyoruz. Biz, biz de onun yerine zaten önlüklerimizi, havlularımızı
Oo. Hmm.
kullandığımız gibi hemen yıkamaya gidiyor. Sepete atıyoruz.
Zaten siz şey olarak hazırsınız abi.
Firmamız yok.
Hani böyle genelde öyle yaptığınız için zaten sizin için çok bir şey değişmemiş.
Bizde aynı şey yok ya tabii. Tabii tabii. Zaten düzenli aralıklarla dükkanımız temizleniyor, şeyimiz yapılıyor, ilaçlamalarımız, şeylerimiz.
Hmm.
Şimdi e, Perşembe günü şirket geldi, ilaçlandı işlerimiz. E şimdi Cuma günü ekip girdi. Buharlı temizlik ekipmanlarıyla temizlikler yapıldı.
Hmm. Hı hı.
E, pazartesiye e, pırıl pırıl başladık.
Bunun hissi de rahatlatıcı abi ya.
Masaj gibi değil mi? Hafiften, hafiften böyle çeker gibi de şey yapıyor.
Evet. Aynen. Çok güzel.
Yolluyor ama o çekme hissi gibi.
Evet.
Bol yapmalıyım ki çok dik ve sert yapıya sahip ya saçlarım.
Hmm.
Asimetrik olması gerekiyor ki araların uzunluk kısalarında katlar.
Hı hı.
Hafiften şekillendi sürdüğün zaman
Evet.
o e, almıştın değil mi sen benim o sana sürdüğüm şekillendiriciden?
Var var abi, duruyor. Hı hı.
O zaten en güzeli ya. Belki bir sakal yaparım ben sana. Gözüne dikkat kaçmasın.
Senin orada güzel misin? Çok iyi abi.
Berkan yüzüne süreyim sabun.
Olur abi.
Sakallarda kıl kalmasın yüzünde.
Bir aynen. Bir yıkasın.
Bunlara sürersen çok iyi olur. İndireyim buraları.
Aynen abi ben.
Çok karışık dağınık sevmiyorsun.
Evet. Evet. Bu bu çok güzel mesela şu an.
Şu ayar çok güzel.
Evet. Şu uzunluk müthiş.
Harika.
Evet, eline sağlık abi.
Daha önceki yaptığımızdan bir tık daha kısa şey oldu mu? Belki bir tık daha kısa şey oldu.
Ee, önü önü bir tık uzun bırakmıştık öncekinde.
Bir tık daha, ha, önü biraz daha uzundu.
Evet.
Şu anki her türlü oynamaya müsait.
Evet.
Gayet temiz abi. Evet, şöyle en güzel şekilde makasla katlı katlı şeyimizi. Aynen abi, gayet güzel olmuş. Şey yapmadım, çizgi falan yapmadım yok öyle bir şey.
Aynen abi, sağ ol.
Kardeşim sağlıklı olsun.
Teşekkür ettim.
Sen
Evet, son derece amatör doğal bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Umarım YouTube'da daha sık görüşürüz. Birazcık daha kendimi bu konuda zorlarım. Kendime challenge yaratıyorum.
Görüşürüz. Evet, bu arada uzun saçla ilgili bir bilgi vereyim. Ben de seviyordum uzun saçı kullanmayı falan. Ama maçtayken rebound pozisyonu gibi temaslarda hemen böyle saçım açılıyordu. Ne kadar işte sprey falan köpük möpük yapsam da e, o böyle açılıyordu ufak ufak. Bu sefer de koşarken zıplıyordu o saç. Ben de ona takıyordum açıkçası. Ona taktığım için de e, bu sefer konsantrasyonum da düştüğünü hissediyordum. Ama saçı da kesmeyi kıyamıyordum açıkçası. Çünkü bir senelik, hatta daha fazla emek vardı, o sabır var. Bir de uzarken uzun mu kısa mı böyle tam belli olmayan ara uzunlukta bir saç oluyor. Ne şekil alıyor, kestirecek misin, kestirmeyecek misin? Orada böyle bir kararsız kalıyorsun. Böyle iğrenç bir dönem oluyor. Bir de kestireceğim zaman hep o aklıma geliyordu. Böyle elimde iyi bir neden olmuyordu kestirmek için. Daha sonradan milli takıma seçilince böyle bir karar aldım ben de. Çin'e gidersem kestireceğim diye. Öyle kıydım yani saçlara. Yoksa ben de uzun saçı seviyordum.